Şimdi her şeye neden burnunuzu sokmamalısınız? Gelin anlatayım. Hiç sınıf kapınızın kolu çıktı mı ya da kırıldı mı? Eğer kırıldıysa o durumun ne kadar zor olduğunu bilirsiniz. Hele ki içerideki kol kırıldıysa ya da çıktıysa her an sınıfta kalabilirsiniz. Ta ki dışarıdan biri gelene kadar. Ama şanssızlık ya işte. Bizim kapının iki kolu da kırılmıştı. Kapımız için o gün idareye başvurduk, bilgi verdik, bugün alırız dediler, gönderdiler. Tamam dedik, tekrar döndük sınıfa. Sınıf kapısı kapanmasın diye önüne demir plaka koymuşlardı. Üstüne sınıf kapısının kapanmamasının en büyük problemi boş derslerde rahat rahat sınıfta konuşamıyorsun ya da ayakta duramıyorsun. Çünkü kapı hep açık olduğundan en ufak bir gürültü bile koridorda uğultuya neden oluyor. Ve böylelikle müdür yardımcısının da anlık baskınıyla azarı yiyoruz. Baktık böyle olmayacak, olayı çözmek için hemen atladım. Dedim kapının sonuna kadar açık kalmasına gerek yok. Kapıyı hafif kapatalım, arasına demiri koyalım, aynı şey. Gittim kapıya, içeri doğru çektim demiri, kapıyı aralık bıraktım, sırama oturdum. Bir de böbürleniyorum oğlum bunu düşünemediniz mi diyerek. Sırama geçer geçmez bu sefer kapı tak tuk vurmaya başladı demire. Koridordaki hava akıntısı adeta sınıf kapımızın canına okuyor. Dedim neyse bu daha çok ses yaptı. Gideyim de bari eski haline çevireyim. Gittim usulca kapıya, demiri ayağımla geri çektim. Tam kapıyı itecektim, bir rüzgar çarptı. Kapı birden üzerime kapandı. Sınıftakilerin bana karşı yaptığı küfür orkestrasının eşliğinde panik olmuş bir şekilde kapıyı açmaya çalıştım. Tabii başaramadım. Sınıfta birden ben yaparım ben açarım diye göğsünü gere gere gelenler oldu. Onlar da başaramadı. En sonunda bizim sınıfın iri yarı çocuğu geldi, dedim aha şimdi ayvayı yedik. Lan yapma etme, camdan birine sesleniriz teneffüste. İdareye bildirirler desem de yok. En fazla kilidi kırılır ya, bir şey olmaz dedi. Sınıftakilere gücünü kanıtlamak için kapıya koşarak bir vurdu, kırdı. Ama nasıl kırdı? Kapının menteşeleri de koptu. Tak diye koridora bir düştü kapı. O sese gelen müdür yardımcısı da bu durumu görünce tabi geldi sınıfa, kim yaptı dedi. Hiç uzatmadan el kaldırdım. Dedim hocam kapının kolunu ben kırmadım ama kapının kapanmasına neden oldum. Çık tahtaya dedi, çıktım. Sonrasında kapıyı kıran çocuk da benden cesaret alıp çıktı tahtaya. Doğruca müdürün odasına gittik. Tek tek babamızın numarasını istedi, aradı, durumu anlattı. Kırmadığım kapı kolunun parasını da benden aldı. Üstüne sonra eve gittiğimde babam burnumu her şeye sokmamam gerektiğini güzel bir dille anlattı.